Batılılarında. Bu anlamda Avrupa'da da yeniden sol zamanla yükselebilir. Şimdi sosyal demokrasinin biraz temel ilkelerine ve düşünürlerin fikirlerine girelim. Biraz yorgunum ben de, çok uzatmayalım bugün. Birkaç soru alırız. Esas öğleden sonraki şeyde e, kon, e, dersimizde Yalçın Hoca bu konularda daha çok bilgi verir. Şimdi temel ilkeleri kısaca sayalım sosyal demokrasinin. Birinci ilkemiz sınıfların çıkarı dengeye gelmelidir. Sosyal demokrasi emekçilerin çıkarını savunurken öteki sınıfların yaşam hakkını yok saymaz. Birazdan Bernstein'da bu işi biraz daha netleştireceğiz.
Evrimci.
Yani sadece e, çünkü bu Marksizm'de neydi? E, burjuva sınıfı karşısında sayıca daha fazla olan emekleriyle geçinen işçi sınıfı proleter diktatörlük dediğimiz kendi rejimlerini kuracaklardı. Bu yapıyı yıkacaklardı ve yeni bir toplum olacaktı. Kimsenin, evet, yeni hı hı, ihtilalci Marksizm dediğimiz, yani bir devrime dayalıydı Marksizm.
Devrimci.
Sistem içerisinde gerçekleşmeyecekti dönüşüm. Ancak zamanla birazdan göreceğiz. Evrimci sosyalizm ortaya çıktı. Evrimci sosyalizmden de bu sosyal demokrasiye e, geçildi ve artık sistem kabullenildi. Yani sistemi yıkmak yerine ve piyasayı reddetmek yerine piyasayı kabul etmek ve zaman içerisinde haksızlıkları e, en az en aza indirgeyecek, insan onuruna yakışır bir yaşam kurmak gibi bir anlayış ortaya çıktı. Bir burjuva sınıfına düşmanlık ortadan kalktı. Onların da sadece işçi sınıfının lehine olabilecek e, şekilde yönlendirilmesi daha ön plana geçti diyelim. İkinci olarak demokratik özgürlükler sınıfsal çıkarlara kurban edilmemelidir gibi siyasal demokrasiyle ilgili bir yaklaşım var. Sosyal demokrasi sınıflar arası çıkar dengesini en iyi sağlayacak ortamın siyasal haklarda eşitliğe dayalı demokratik ortam olduğuna inanır. Burada da nedir? Demokratik özgürlük sınıfsal çıkarda, yani bir işçi sınıfının lehine olabilir bir şey. Bir patronun mallarına el koyup onu dağıtmak ya da bir adamın mülkiyetine el koymak, ama nedir? Demokratik özgürlüğüdür o adamın artık edinilmiş bir hakkıysa, demokratik olarak hakkı, özgürlüğüyse onu yapamazsınız. Demokratik özgürlük, siyasal eşitlik her zaman ön plandadır. Kimsenin hakkı gasp edilemez gibi bir anlayış vardır. Ama tabii ki tercih noktasında işçi sınıfından yerine yana tercih kullanabilirsiniz. Üçüncü olarak devlet ideolojisiz olmalıdır. Sosyal demokrasi güçlü sınıfların ya da toplulukların çıkarını gözeten ve ideolojisini savunan yerleşik siyasal ve hukuksal düzene, başka deyişle sınıfsal devlet yapılanmasına karşıdır. Burada da şudur: devlet aygıtı burjuva sınıfını koruyan ya da işçi sınıfını koruyan ya da işte başka bir kesimi koruyan şekilde organize olmamalıdır. Yasalar mutlaka sınıflar arası hakkaniyet dengesini gözetmelidir. Yani sizin yasanız iş adamını koruyup da işçiyi ezen bir yasa olmamalıdır. Hukuk sisteminiz ya da bütün devlet mekanizmasının işleyişi. Öyle bir yapı kurabilmelisiniz ki parası çok olan da az olan da eşit şekilde muamele görebilmeli. Böyle bir devletin hani zengini koruyan ya da işte fakiri koruyan da değil, herkese eşit olarak görebilen bir anlayışı olmalıdır yaklaşım vardır. Dördüncü olarak tabii ki bölüşüm hakça olmalıdır. En önemli ilkelerinden biridir zaten.
Burada sosyal demokrasi bireysel yeteneğin ve bireysel yeteneğin ve ulusal zenginliğe katkının farklı olduğu inancındadır. O nedenle her bireyin ulusal üretime yeteneği ölçüsünde yaptığı katkıyla uyumlu bir pay alması gerektiğine inanır. Bunu da şöyle söyleyebiliriz. Yani insanların tabii ki mutlak eşitlik diye bir şey yoktur. Yetenekleri farklıdır, faaliyet gösterdikleri alanlar farklıdır. Ancak nedir? Üretilen toplam değerler bütününden insanlara hakça e, mutlaka bir dağıtım olmalıdır. Yani çalışan, çok çalışan çok kazanabilmelidir. Onun emeğinin karşılığını görebilmelidir ve herkesin de insanca yaşam koşulları oluşmalıdır. Daha önemlisi, en önemli ilkelerden biri fırsat eşitliği dediğimiz bir kavramdır. Yani bugün çok zengin bir ailenin çocuğu da çok fakir, en fakir, ülkenin en fakir ailesinin çocuğu da standart bir eğitim ve sağlık hizmetine sahip olabilmelidir. Arada uçurum olmamalıdır. Devletin bunu sağlayabilmesi gerekir. İşte sosyal devlet dediğimiz anlayış uyarınca. Beşinci olarak da ekonomik yapı çoğulcu olmalıdır diyoruz. Ulusal üretim soyut bir serbest piyasa ekonomisi tutkusuna kurban edilmemelidir. Özel teşebbüsün yetişemediği pahalı teknolojiyi gerektiren yatırımları devlet yüklenmeli ve bu yoldan ekonomik yapıyı değiştirmelidir diyoruz. Yani burada da sosyal demokraside kesinlikle sadece piyasaya, hani son yıllarda iyice artık piyasa hakimiyeti kabul edilmiş gibi gözükse de teorik olarak baktığınızda piyasanın yanında mutlaka devletin ekonomide aktif olduğu bir anlayış söz konusudur. Dolayısıyla özellikle piyasanın yetişemediği alanlarda ve zaman zaman kamu yararına, yani devlet zararına bile olsa bir iş yerine e, sürdürmeye devam edebilir. Çünkü neden? Orada bir istihdam sağlanmaktadır. İnsanlar ekmek götürebilmektedir evlerine. Dolayısıyla sadece hırsa, kâra dayalı bir anlayış yoktur. İnsanların kazancı, e, dağıtımı daha ön plandadır. Bazı düşünürler var. Bunlara detaylı girmek istemiyorum. İşte Ferdinand Lassalle'den bahsetmişiz. Edward Bernstein'dan. Bernstein'dan biraz bahsedebiliriz. Önemli bir adamdır çünkü. Bernstein aslında Sosyal Demokrat Parti o dönem aslında Marksizmin ilkeleri doğrultusunda bir partidir. Sosyal demokratizm o dönemde daha Marksist hareket için kullanılmaktadır. Ama zamanla Sosyal Demokrat Hareket hakikaten sosyal demokrasiye evrilmiştir Marksizmden e, ayrılarak. Ve Bernstein'ın temel tespiti de demin söylediğim Marksizmin öngörüsünün aksine modern toplumlarda geniş bir orta sınıfın geliştiğini fark etmiş ve gelir eşitsizliğinin azaldığını görmüş olmasıdır. Bu nedenle zaman içerisinde kapitalizmin çökmeyeceğini, hatta güçleneceğini, daha da yayılacağını bütün dünyada düşünmüştür. Bernstein'e göre işçiler de demokratik haklarını kullanarak, işçi sınıfı ezilenler de sistem içerisinde yer alabilir ve demokratik mücadeleyle de evrim, devrim yerine evrim anlayışıyla kendileri iktidara gelebilir işçi sınıfı zaman içerisinde ve iktidara gelerek bazı dönüşümleri sağlayabilirler. Başlangıçta bu işte dediğimiz gibi devrimci yerine evrimci sosyalizm anlayışı, yine varılmak istenen hedef aynı gibiydi. Yani yine e, bir proleter diktatörlüğe, proleter e, yönetimine ulaşacaktı, ulaşılacaktı işçi sınıfının idaresine. Ancak zamanla ne olmuştur? Bu tabii ki devrimci sosyalizmden evrimci sosyalizme geçiş sürecinde artık sosyal demokrasi aşamasında onun nihai bir aşama olduğu kabul edilmiştir. Yani piyasa, işçiler iktidara gelecekti demokratik metotlarla, sonra piyasa mekanizması kalkacak, devletçi yeni bir ekonomik yapı kurulacak, işte işçilik, kölelik ortadan kalkacak gibi bir anlayışın yerine zamanla nihai durum budur. Piyasa da vardır, devlet de vardır. Böyle bir sistem olmalıdır gibi bir anlayış ortaya çıkmıştır. Kautsky, Karl Kautsky yine Alman sosyal demokratların önemli bir ismidir. Daha çok Lenin'le atışmalarından biliyoruz. Kautsky Bolşevizme tabii ki şiddetle karşı çıkmış bir isimdir. Bolşeviklerin işte güçle, e, iradeyle şiddet kullanarak zaman zaman gücü elde edip e, dönüşümü işte Marx'ın da söylediklerine belki uygun bir şekilde ihtilalci yollarla alma metodu karşısında o da işte bir anlamda evrimci sosyalizm, demokratik sosyalizm diyebileceğimiz zaman içerisinde demokratik yollarla sosyalizmin iktidara gelmesi mantığını yürütmüştür ve sosyalist bir irade iktidarın kurulması için en uygun yol e, Kautsky'ye göre e, seçimlere gidilmesidir. Çünkü sayıca işçiler her zaman daha fazladır. Yani patron bir kişidir. Patronun çalıştırdığı ve iyi yaşam koşulları olan beyaz yakalı çalışan on kişidir. Ama fabrikada çalışan işçi sayısı yüzdür. Dolayısıyla biz genel oy ilkesini kabul ettirdikten sonra mutlaka işçi anlayış, işçilerin birleşmesiyle ortaya çıkan sosyalist anlayış, sosyal demokrat ideoloji kazanacaktır uzun vadede gibi düşünmüştür. Böyle bir anlayış vardır. Tabii ki e, işçilerin de hakikaten kapitalist sistem içerisinde zamanla haklar kazandığı görülmüşler, görülmüştür. Özellikle Sovyetler Birliği kurulduktan sonra Batı toplumları da işçilere çok geniş haklar vermişlerdir. bin dokuz yüz altmışlarda belki işçilerin sahip olduğu haklar bugün sahip olduklarının çok ilerisi.